Dünya her anlamda dijitalleşiyor. Sigortacılık da öyle. Değişime ayak uydurmak ve kendinizi sürekli yenilemek zorundasınız. Şirketlerin bu çok bilinmeyenli denklemde bir sabit değeri var. O da Agito. Agito, 25 yılı aşan sigortacılık deneyimiyle sektördeki en büyük oyunculara 360 derece düşünülmüş teknoloji çözümleri sunuyor. Büyük ve köklü kurumsal yapısıyla sigorta yazılım sektöründe pazar liderliğini yıllardır sürdüren Agito, bir sigorta şirketinin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak ürün ve hizmetler geliştiriyor. Health for All, Life for All ve GI for All bunların en başlıcaları. Agito ekibini oluşturan 250'den fazla uzman bu ürünleri en inovatif yöntemlerle geliştirirken yerel regülasyonlara uyumluluğunu ve sektör dinamiklerine paralelliğini de sağlıyor. Bu yöntemlerin hepsi global arenada da güvenilirliğini kanıtladı. 5 yıl üst üste Amerika merkezli danışmanlık şirketi Gartner'ın Magic Quadrant araştırmasında ve Celent Full Profile'ın PAS raporunda yer alan tek Türk yazılım şirketi Agito, ayrıca Deloitte Fast 50 Winner seçildi. Yani inovasyon ve deneyim Agito'nun temel yapı taşları. Agito ile çalışan şirketler her zaman bir adım öndeler. Agito'nun InsurTech Partner Hub ekosistemi sayesinde chatbot, veri güvenliği, e-imza gibi en uç dijital ürünleri bile sorunsuzca kendi sistemlerine dahil edebiliyorlar. Agito onlar için yalnızca bir şirket değil, dönüşümü tetikleyen bir yol arkadaşı. Sigortacılığın itici gücü. Siz de Agito ile tanışın ve dijital ivmeyi yakalayın. Agito.